Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda meyvelerimizi tanıyalım serimizin bu bölümünde karadutun faydaları nelerdir? Karadut özü şurubu ve karadut suyu ne işe yarar? Nasıl kullanılır? Bu başlık altında karadut ile ilgili derlediğim bilgileri sizlere aktarıyorum. Karadutun faydaları nelerdir sorusu, karadut meyvesinin tezgahlardaki yerini almasıyla merak edilmeye başlandı. Bahar mevsiminde avuç avuç yediğimiz karadut meyvesinin sağlık açısından birçok faydası bulunuyor. Karadut meyvesini taze olarak tüketemiyorsanız suyunu da tüketebilirsiniz. Karadut suyunun faydaları ve karadutun faydalarını sizler için araştırdım. İşte bayılarak yediğimiz karadutun faydaları. Karadutun faydaları karadut meyvesinin tezgahlardaki yerini almasıyla merak edilmeye başlandı. Bahar mevsiminde bayılarak tükettiğimiz karadutun faydalarından aynı zamanda suyunu elde ederek de tüketebilirsiniz. Karadutun faydalarının yanında karadut suyunun da sağlık açısından birçok faydası bulunuyor. Karadut meyvesi sadece sağlıklı olduğu için değil, tadının lezzetli olması açısından da insanlar tarafından çok fazla tüketilen meyvelerden birisidir. Basitçe söylemek gerekirse karadut, Morus alba adındaki bir ağaçtan gelen meyvedir. Genellikle karadutların kırmızı olduğunu düşünüyoruz ama bunların da beyaz, siyah ve mavi versiyonları mevcuttur. Dut ağaçları yılda 10 metreye kadar büyüyebilir ve 30 metrede tam olgunluğa ulaşabilir. İpek böceklerinin en sevdiği yiyecek olan yapraklar kışın dökülür ve bir sonraki mevsime geri döner. Karadut birkaç ay içinde olgunlaşır ve Mayıs ayında yenecek kıvama gelir. Karadut Asya, Afrika ve Amerika'nın sıcak bölgelerinde yaygın olarak yetiştirilmektedir. Ülkemizde de çok fazla bulunan karadut meyvesini semt pazarlarından, semt manavlarından ve marketlerden satın almak mümkün. Ayrıca reçel, smoothie, krep, tatlılar, soslar için de karadut kullanabilirsiniz. Karadut bu yiyeceklere de ekstra bir lezzet ve aroma vermektedir. Karadut neden faydalıdır? Karadut besin ve vitaminlerle doludur. Bir fincan karadut sadece 60 kalori içerir. Bu da karadutları hafif ve lezzetli bir yiyecek yapar.
Karadut meyvesi vücut için gerekli olan vitamin ve mineralleri sağlar. Karadut şekeri glikoza dönüştüren ve böylece hücrelere enerji sağlayan karbonhidratlar içerir. Karadut tüketmek demir alımınızı arttırır ve dokulara yeterli miktarda oksijen sağlar. Karadut vitamin K ve C bakımından zengindir. C vitamini doku gücünü arttırır ve kolajen sentezini arttırır. K vitamini kemik dokusu gelişimine yardımcı olur ve kan pıhtılaşması için gerekli bir bileşendir. Ayrıca karadut riboflavin içerir. Bu da dokularınızı serbest radikallerden korur ve oksijeni vücutta transfer etmeye yardımcı olur. Karadut meyvesi ister karadut suyu olsun, ister karadut meyvesi olsun, sağlık açısından birçok fayda barındırmaktadır. İşte karadutun faydaları. Sindirim sağlığını geliştirir. Karadut mideniz için bir nimettir. Kabızlığı gidererek sindirim problemlerinizin azalmasına yardımcı olur. Karadut kilo vermenizi sağlayacak en önemli meyvelerden birisidir. Bunun nedeni de vücudunuz için uygun olan lif ihtiyacını karşılamasıdır. Karadut bunu bağırsaklarda dışkıyı toplayarak ve sindirim sistemi boyunca yiyeceklerin hareketini kolaylaştırarak yapar. Bu süreçte de kabızlık, şişkinlik ve mide kramplarının giderilmesinde yardımcı olur. Kötü kolesterolü düşürür. Karadut tüketmek vücudunuzdaki kötü kolesterol seviyelerini düşürmek için iyi bir yoldur. Ve bu da kardiyovasküler hastalıklar problemlerini önlemeye yardımcı olur. Kan şekeri seviyelerini kontrol altında tutar. Özellikle karadutlar vücudun şeker seviyelerini kontrol etmede yardımcı olur. Karadutlarda bulunan belirli kimyasallar tip 2 diyabetin tedavisinde kullanılan ilaca benzerdir. Karaduttaki bu bileşikler bağırsaktaki şekerleri yavaşça parçalayarak ve yavaşça kanın içine çekilmesine izin vererek vücudun şeker seviyesini optimum bir aralıkta tutmaya yardımcı olur. Kanser riskini azaltır. Kendinizi kansere karşı korumak istiyorsanız o zaman aramanız gereken şey karaduttur. Karadut tümör hücrelerinin büyümesini ve yayılmasını engeller ve sizi kansere karşı koruyan antioksidanlar bakımından oldukça zengindir. Karadut kanser hücrelerini alıkoymaya yardımcı olan antioksidanlarla doludur. Ayrıca karadut antikanser özelliklerine sahip Resveratrol içerir. Karadut kanseri inhibe edici özellikleri sayesinde kolon kanseri, cilt kanseri, prostat kanseri ve tiroidle mücadeleye yardımcı olur. Bağışıklığı arttırır. Karadut, makrofajları içinde bulunan alkaloidler aracılığıyla aktive ederek bağışıklık sistemini geliştirmeye yardımcı olur. Makrofajlar bağışıklık sistemini her zaman uyarır. Karadut ayrıca bir başka bağışıklık güçlendirme elemanı olan C vitamini içerir. Antioksidanlar açısından zengindir. Karadut içerisinde bol miktarda antioksidan içerir. Doğal bir antibiyotik olan karadutlar kalp krizi riskini azaltmaya yardımcı olur. Aynı zamanda karadut kan basıncını da kontrol eder. Grip ve soğuk algınlığından korur. Özellikle karadut grip ve soğuk algınlığı gibi enfeksiyonel hastalıklardan korumaya yardımcı olur. Karadut meyvesi eski zamanlarda soğuk algınlığını tedavi etme amacıyla ilaç niyetine kullanılmaktaydı. C vitamini açısından zengin olan bu meyveyi tüketerek soğuk algınlığı ve grip gibi hastalıkların önüne geçebilirsiniz. Karaciğer sağlığını geliştirir. Dut yeterli miktarda tüketildiğinde karaciğerdeki kanı besler ve karaciğeri arındırmaya yardımcı olur. Karadut aynı zamanda karaciğeri güçlendirmek ve karaciğer sağlığını korumak için çalışan bolca demir minerali içerir. Karadut meyvesi kadar karadut suyunun da faydaları bulunmaktadır. Meyvesini tüketemeyenler karadutun faydalarından yararlanmak için karadut suyunu da tüketebilirler. İşte karadut suyunun faydaları. Anemi tedavisi. Karadut suyu demir bakımından zengin oldukları için anemiyi tedavi etmek için harikadır. Ayrıca yorgunluk ve baş dönmesi gibi anemi belirtilerini de tedavi ederler. Aknelerden kurtarır. Karadut suyundaki antioksidanlar ciltte leke oluşumunu engeller. Karadut suyu cildinizdeki melanin sentezini düzenler ve doğal olarak akneleri temizler. Nemlendiren, gözenekleri açıp toksinleri cildinizden temizleyen ve taze ve canlı tutan antioksidanlar içerir. Karadut suyu cildinizi etkili bir şekilde onarır ve güzel, sağlıklı görünmesini sağlar.
Kuru ve hassas ciltlere bakım yapar. A ve E vitamini eksikliği kuru cilde sahip olmanıza neden olur. Karadut suyun ise bu vitaminler açısından oldukça zengin olduğu bilinmektedir. Kuru ve hassas bir cilde sahipseniz her gün bir kase karadut tüketirseniz farka kendi gözlerinizle şahit olabilirsiniz. Yumuşak ve parlak cilt yapın. Yumuşak ve ışıltılı bir cilt elde etmek için her gün bir bardak karadut suyu tüketebilirsiniz. Çünkü karadut suyu cilde esnekli ve besin sağlayan mineraller açısından zengindir. Bağışıklığı güçlendirir. Tıpkı taze olarak tüketilen karadut meyvesi gibi karadut suyu da bağışıklığı güçlendirir. Antioksidan ve C vitamininin yüksek olması açısından kanser gibi ölümcül hastalıklardan da korunmanıza yardımcı olmaktadır. Saçın beyazlanmasını geciktirir. Karadut suyu bazı geleneksel Çin bitkileriyle birlikte saçların beyazlamasını önlemede yardımcı olabilir. Karaduttaki kalsiyum, demir, C vitamini ve B gibi besinler bu sorunu ortadan kaldırmak için önemli rol oynarlar. Karadut beslenmeme nasıl dahil edebilirim sorusu. Karadutun sadece meyvesi değil, yaprakları da sağlık açısından faydalıdır ve beslenmeye dahil edilebilir. Karadut meyvesini karadut suyu elde ederek de tüketebilirsiniz. Aynı zamanda karadut meyvesi çiğ olarak veya kurutulmuş olarak da tüketilebilir. Karadutu şurup haline getirerek de yararlarından faydalanmak için düzenli olarak tüketebilirsiniz. Videomuzu fazla uzatmamak adına karadutun besin değerleri tablosunu videomuzda yazılı olarak göreceksiniz. Semih'in mutfağında karadut üzerine derlediğim bilgileri meyvelerimizi tanıyalım serimizin başlığı altında sizlere aktarmış bulunmaktayım. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.